Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bu aracımız Fiat Linea bir üç Euro beş. Bu araç e, motorumuzu söktük, dağıttık. Bu araç kompresör düşük olaraktan geldi. E, pistonlar eritmiş arkadaşlar. Bu araçların kronik olaraktan enjektör partikül hastalığı var. Enjektörden dolayı pistonları eritebilir. Enjektörler ansızın bozduğu için bir anda püskürtme yapıyor. Kurşun gibi kurşun gibi pistonu bu hale getiriyor. Enjektörleriniz vuruntu yaptığı an, anladığınız an e, bir ustaya ya da enjektörcüye gösterme şansınız varsa gösterin, yoksa e, bu şekilde üzücü haber veriyor. Birinci göz, ikinci göz, üçüncü göz arkadaşlar. Bakın silindir kapağına da buraya zarar vermiş. Aldığınız yakıta dikkat edelim. Bu kadarcık. Hayırlı günler.